Evet, özellikle İstanbul, Ankara, Eskişehir, Karabük, Zonguldak, hatta Konya'ya kadar dayanan geniş bir sahadan herkesin merakla beklediği, gelmek istediği, keyfini yaşamak istediği Parlayan Kent Akçakoca 15. Kültür ve Sanat Festivali'nin hazırlıkları tamamlandı. Ekibimiz tarafından tamamlandı. Haziran ayının 29 Haziran, 30 Haziran ve 1 Temmuz tarihlerinde festivalimizi gerçekleştireceğiz. Yine Akçakoca'mızın o Türkiye'nin marka festivallerinden biri olan Akçakoca Festivali'nin dolu dolu herkesin keyif duyacağı, herkesin ve herkesin kendi festivalinde, festivalden kendinde bir şey bulacağı, keyifli bir ortam yaşayacağı, mutlu olacağı, eğleneceği, kültürel ortamından faydalanacağı muhteşem bir festivale yine geliyoruz. Özellikle bölgemizdeki bütün vatandaşlarımızın gelsinler festivalimize, bu Türkiye'nin en büyük sanatçılarıyla, Türkiye'nin en büyük yazarlarıyla, çizerleriyle, uzmanlarıyla bu festivalimizin keyfini yaşasınlar. Herkesi Akçakoca'ya bekliyoruz. Akçakoca hazır. Akçakoca deniziyle, kumsalıyla, güneşiyle, doğasıyla, lokantalarıyla, yemekleriyle Akçakoca festivali hazır, gelsinler hep beraber bu festivalin keyfini çıkaralım. Herkesi Parlayan Kent'e bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.